Hatay'ın Arsuz ilçesindeki Ada Mahallesi sakinlerinden öğrenci Nursima mahallelerinde internet olmadığından dolayı derslerini yapamazken Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven'den yardım istedi. Nursima'nın yardım çağrısına kayıtsız kalmayan Arsuz Belediye Başkanı Doktor Asaf Güven, Ada Mahallesi'ne internet gelmesini sağlayarak mahalledeki öğrencilerin umudu oldu. Nursima ve kardeşleri evlerine internet gelmesiyle birlikte bir video çekerek Başkan Güven'e teşekkür ettiler.
Adım Nursima, soyadım Nal. Ee, Ben yedinci sınıfa gidiyorum. Bundan önce e, öde, öğretmenlerimiz ödev veriyordu. Ödevlerimi yapamıyordum çünkü internet yoktu. Ee, sonra Asaf amcadan yardım istedim. Yardım istedik. Sonra Asaf amca da bize yardım olarak internet yolladı. İnternetim olduğundan sonra bu pandemi döne, pandemiden dolayı artık E B A'dan yaptığımız için dersleri daha zor oluyordu. Ee, Asaf amca internet e, yolladıktan sonra E B A'ya rahatlıkça girip derslerimize girebildik. Teşekkür ederiz Asaf amca.
Ee, öğretmenim ödev veriyordu ama e, ya yap, e, yapamıyordum. İsmim Esma Turanlar. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Öğretmenim ödev gö- gönderiyordu. Bazenleri zorlanıyordum. İnternet va- e, bu internet geldi. Yapabiliyorum.
Adım Melisa, soyadım Nal. Lise sınıfım lise bir. Ee, yaşım on beş. İnternet olmadan önce ö- hocalarımız ödev veriyordu, yapamıyorduk. Şimdi internetimiz olduğu için kolaylaşıyor. İnternetimiz olduğu için Asaf amcaya çok teşekkür ediyoruz.
İsmim Müzeyyen, soyadım Nal, sekizinci sınıfa gidiyorum, on dört yaşındayım. Ödevlerimizi asla yapamıyorduk internet olmadığı için. Ne dersimizi dinliyorduk ne de ödevlerimizi yapamıyorduk. Ama internet olduğu için artık ödevlerimizi de yapıyoruz, dersimizi de dinliyoruz. Asaf amcaya çok teşekkür ederiz.
Adım Muhammed Sefa Nal, soyadım Nal. Altıncı sınıfa gidiyorum, yaşım on iki. İnternet olmadan önce öde-, öğretmenlerimiz ders veriyordu ama biz yapamıyorduk. Dağlara, damlara çıkıyorduk bu soğukta. Ama biz, e, sonra internet geldikten sonra yapabiliyoruz. Çok teşekkür.
Merhaba, adım Güldöner Nal. Ee, altıncı sınıfa gidiyorum. on iki yaşındayım. Ee, hocalarımız ders at, e, ders atıyordu WhatsApp'tan. Ee, ama biz gi- giremiyorduk çünkü internet yoktu. Ee, internet olmadan önce çok az çekiyordu. Pencere köşelerinde duruyorduk. Telefon yere düşecek mi düşmeyecek mi diye korkuyla bir elle telefon tutup diğer elle nasıl not yazabilirdik? Dama çıkıyorduk, dağa çıkıyorduk. İnternetimiz geldi, yeni geldi. Asaf abiye teşekkür ederiz.